Rüzgar Erkoçlar ameliyat sürecini dokuz yıl sonra ilk kez anlattı. Sudan çıkmış balığa döndüm. Ameliyatta cinsiyetini değiştiren oyuncu Rüzgar Erkoçlar, bir YouTube kanalına konuk olarak yaşadığı zor günleri anlattı. Armağan Çağlayan'ın YouTube'da yayınlanan Gör Beni programına konuk olan oyuncu Rüzgar Erkoçlar'ın cinsiyet ve adı da dahil olmak üzere hayatındaki her şeyi değiştirmeye karar vermesinin üzerinden dokuz yıla yakın zaman geçti. Fırında çalıştığı sırada yerleri paspaslarken görüntülenen ve o görüntünün sosyal medyaya düşmesi üzerine günlerce konuşulan Erkoçlar, merak edilenleri anlattı. Ameliyatın ardından çok fazla üzerine gelindiğini söyleyen Erkoçlar, "Sudan çıkmış balığa döndüm. Ne yapacağımı bilemedim. Çok fazla üzerime gelindiğini düşünüyorum. Onların tarafından bakarsak da çok güzel magazin malzemesi olarak gözüküyorsun. Sonradan aralarından çok yakın dostlarım oldu. Benim haberimi yapmak istemeyip işi bırakanlar olmuş, bunları duydum, dedi. Rahat bırakmadılar. Kendisiyle ilgili oldukça radikal bir karar aldığını söyleyen Rüzgar Erkoçlar, sosyal medyaya düşen görüntüleri hakkında konuştu. İşi ilanda görüp başvurduğunu açıklayan Erkoçlar, üç dört ay çalıştım orada. Bir magazinci abimiz kötü niyetinden değil helal olsun ekmeğini taştan çıkarıyor gibi bir açıklama yaptı. Bulunduğum bölgeyi de söyledi, o zaman insanlar gidip gelmeye başladı dükkana ama ben anlamadım ilk başlara, patronum buralar çok kirlendi, siler misin dedi. Tam da paspas yapıyordum. Karşıda magazin ordusunu gördüm, ne yapacağımı şaşırdım. İçeri mi kaçsam diye düşündüm. Beni o dönem rahat bırakmadılar, şeklinde konuştu. Bütün çocukluğumu bu sektöre verdim. Oyuncu olduğu zamanlarda setten işe, işten eve gittiğini söyleyen Erkoçlar, daha önce magazinle geçen bir hayatının olmadığını söyleyerek, on yaşımdan beri ben bu sektörün içerisindeyim. Bütün çocukluğumu verdim, on beş sene bu mesleği devam ettirdim ta ki yirmi altı yaşına kadar. Oyunculuk yapmak istiyorum ama bu ifşa olayından önce kafamda böyle bir düşünce yoktu. Sessiz sakin bir hayat yaşamak istiyordum. Beni tanımayacakları şekilde çalışmak istiyordum. Ama şu an baktığımda her şeyin magazin malzeme olduğunu gördüm, dedi. Güzel giden bir evliliğim var. Sevdiklerinin ve ailesinin olmasının çok kıymetli şeyler olduğunu söyleyen Erkoçlar, bugün baktığım zaman güzel giden bir evliliğim var. Bir tane köpeğimiz var. Sevdiklerim, ailem sağlıklılar, bunlar çok kıymetli şeyler. Ben dört sene önce babamı kaybettim. Zorlu bir süreçti, diyerek acısını hatırladı. Bıçak kemiğe dayanmıştı.
Aldığı kararın hafife alınmaması gerektiğini belirten Erkoçlar, bu karar, gidip saçını boyatmak, estetik yaptırmak gibi bir şey değil. Şöyle düşünün, kolun kangren oldu. Kolunu kestirmeyi mi düşünürsün, ölmeyi mi? Artık bıçak kemiğe dayanmıştı. Bir şeyler yapmak zorundaydım. Ben yaşamayı seçtim. Kendimi bildim bile bu şekilde hissediyordum. Bu dönem yorucu oldu tabii ki, çok zor, dedi.